Leroy Sané ismi çok çok önemli bir isim. Önemli bir transfer. Hatta yani Türk futbol tarihinin önemli transferleri arasında da ismini yazdırmış vaziyette. Önceden yapılmış bir çalışmaydı ve Galatasaray bunu erken döneminde, transfer harekatının erken döneminde, hatta resmi dönem başlamadan neticelendirdi. Şimdi tabii ki bütün gözler tek bir ismin üzerinde toplanıyor. Galatasaray'ın transfer harekatı ile ilgili, transferdeki izleyeceği stratejiyle ilgili belirleyici olacak isim Victor Osimhen. Bunu her gün, belki her bağlantımızda ya da transferle ilgili her konuştuğumuzda ifade etmek durumundayız. Çünkü Galatasaraylı yöneticiler de transferle ilgili atacakları her adımdan önce Victor Osimhen durumunu düşünüyorlar. Planlamayı da biraz o doğrultuda yapıyorlar. Hatta belki de Galatasaray'ın önümüzdeki sezon oynayacağı oyun sistemini bile Victor Osimhen'in olup olmaması belirleyecek. Buradaki son durumda aslında çok çok büyük bir değişiklik yok. Galatasaray cephesi bekleyişini sürdürüyor. Daha önce rakamları ifade etmiştik. Galatasaray'ın Osimhen için yaptığı tekliflerden bahsetmiştik. Oyuncuya sunulan tekliflerden bahsetmiştik Galatasaray cephesinden. Burada herhangi bir problem yok. Maddi anlamda Galatasaray ve Osimhen arasında zaten en baştan beri talep ettiği oyuncunun rakam Galatasaray tarafından karşılanmış vaziyette. Osimhen'in kararı için burada belirleyici olan başka faktörler var. Arabistan cephesinden gelen teklifleri reddetmişti. Yeni teklif yapılabileceği ifade ediliyor ama henüz bu konuda Osimhen'e ulaşmış bir durum yok. Tatilini sürdürüyor ve özellikle biraz daha gözünü daha önce de söylediğimiz gibi İngiltere ve İtalya'ya çevirmiş vaziyette Victor Osimhen. Oradan gelebilecek transfer tekliflerini, sözleşme tekliflerini bir görmek istiyor. En sıcak gündemlerden bir tanesi, Hakan'a geleceğim ama Galatasaray adına öncelik sırası itibariyle kaleci transferi. Galatasaray kampa kadar, Kemerburgaz'da başlayacağı kamp çalışmalarına kadar kaleci transferini neticelendirmek istiyor. Burada ön plana çıkan isimlerden bir tanesi Ter Stegen, Barcelona'nın tecrübeli kalecisi. Oyuncu Barcelona'dan ayrılmak istiyor. 3 sezonluk bir kontratı var. Yüksek bir maaş kazanıyor ve Barcelona cephesi de oyuncuyla yolları ayırmak istiyor. Yani karşılıklı bir ayrılık düşüncesi var. Galatasaray'da oyuncuyu bir sezonluğuna kadroya katmak, kiralamak. Onun dışında Petrovic ismi vardı Chelsea'den. Galatasaray'ın yine temaslarda bulunduğu, Okan Hoca'nın da fazlasıyla istediği isimlerin başında geliyor ama oradaki maliyetler biraz yüksek gibi gözüküyor Galatasaray adına Petrovic transferinde. Şimdilik biraz daha beklemeye alınmış gibi gözüküyor. Hakan Çalhanoğlu konusuna gelecek olursak son birkaç gündür Galatasaray adına gündemi tabii ki en çok meşgul eden isimlerden bir tanesi. Milli takımımızın kaptanı, Inter'in kaptanı ve Galatasaray'a gelme konusunda da gerçekten artık zaten bir hayli haberleştirildi bu konu. İstekli olduğunu biliyoruz. Hakan Çalhanoğlu direkt olarak Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'le bir görüşme gerçekleştirmişti geçtiğimiz günlerde. Yönetim içerisinde de yine transfer komitesinde yer alan isimler Hakan'la temaslarını sürdürüyorlar ama burada şu detayı paylaşmak önemli.
İtalya basınında da çünkü zaman zaman bu konuyla ilgili haberler yapılıyor. Inter'in bonservis beklentisi, işte Inter'in bu konudaki talepleriyle ilgili Galatasaray Inter'le henüz bir temasa girmiş değil. Burada özellikle Hakan'ın da ekstra istekli olması, Galatasaray'a gelme konusunda ekstra istekli olması nedeniyle bu görüşmeler belli bir aşamaya geldi oyuncu tarafıyla. Hakan Çalhanoğlu tarafının Galatasaraylı yöneticilere ilettiği durum şu. Mevcut kontratında yaklaşık 10 milyon euro kazanıyor Inter'den. Bunun altına da olabilir. Maddi anlamda çok çok büyük beklentilerim yok. Yıllık ücret anlamında çok çok büyük beklentilerim yok. Ve Inter'e gelirken de bonservissiz olarak kontratı bitmiş bir oyuncu olarak gelmişti Milan'dan. O dönemde ben onlara gereken kolaylığı sağladım. Bundan sonraki süreçte de Inter'in bana kolaylık sağlamasını bekliyorum. Kulüple bu görüşmeleri yapabilirim şeklinde Galatasaraylı yöneticilere ifadeleri var. Dediğimiz gibi bir hayli fazla istiyor Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'da oynamayı. Ama tabii ki burada şu an kağıt üzerinde ciddi bir bonservis bedeli gözüküyor. 40 milyon eurolar, 30 milyon eurolar, bu tip rakamlardan bahsediliyor. Bir kere bu Galatasaray'ın çıkacağı rakamlar değil. Zaten ödenecek bonservis bedelleri değil Galatasaray adına. Fakat Hakan'ın buradaki talebiyle birlikte ayrılmayla ilgili Inter kulübünü ikna edeceği bir senaryo halinde daha düşük rakamlara, yani 20 milyon euronun altındaki rakamlara inmesi halinde bu bonservisin, o zaman Galatasaray kulübüyle de masaya oturup somut bir adım atabilir belki ama şu anki durum itibariyle görüşmeler biraz daha Galatasaray ve Hakan Çalhanoğlu arasında oyuncu cephesiyle gerçekleşiyor. Hakan gelmek istediğini ısrarla belirtiyor ki zaten çevresinden çıkan haberler, işte babasının yapmış olduğu paylaşım gibi çok da somut durumlarla desteklenen bir hali var şu anda Hakan Çalhanoğlu ile Galatasaray arasındaki iletişimin, ilişkinin. Kerem Demirbay Eyüpspor'la büyük oranda anlaşma sağladı. Birkaç gün öncesinde Eyüpspor Başkanı ile bizzat Sayın Başkan Murat Özkaya ile görüşmüşlerdi. Bugün itibariyle anlaşma sağlandı. Kısa süre içerisinde de Galatasaray'la olan sözleşmesini feshetmesini bekliyoruz. 2 yıllık bir anlaşmaya vardı Eyüpspor'la Kerem Demirbay. İstanbul'da kalmaya devam edecek. Zaten burada çok mutlu olduğunu da her fırsatta ifade ediyordu. Eyüpspor'dan da yıllık 1 milyon euro civarında bir maaş kazanacak. Takımın önemli isimlerinden bir tanesi olması bekleniyor. Hem başkan cephesiyle hem de teknik heyet tarafıyla görüşme yaptığını biliyoruz Kerem'in. Anlaşma sağlandı. Artık resmiyete kavuşması bekleniyor. İki tarafın sözleşme işlemlerini halletmesi bekleniyor. Jelert geçtiğimiz sezon başında Galatasaray'ın kadrosuna kattığı isimlerden bir tanesiydi. Jelert için gelen bazı teklifler var. Özellikle Almanya'dan birkaç kulüp Jelert için Galatasaray'ın kapısını çalmış vaziyette. Bu kulüplerin bir bölümü aslında devre arası transfer döneminde de Jelert için Galatasaray'a teklif yapmıştı. Fakat orada Kadroda 3 değişiklik yapma, Avrupa için kadroda 3 değişiklik yapma durumu söz konusu olduğu için Galatasaray Jelert'in ayrılığına çok sıcak bakmamıştı zaten kadro anlamında eksilmemek için. Mönchengladbach'ın ilgisi var. Jelert için devre arasından beri devam eden, yine Wolfsburg'un ilgisinden bahsediliyor. İlerleyen günlerde bu ilgi teklife dönüşebilir. Onun dışında Cuesta Galatasaray'da devre arasında transfer edildi ama performansıyla fazlasıyla eleştiri topladı. Önümüzdeki sezon kadroda düşünülmüyor. Teklif bekleniyor Cuesta için de. Frankowski'nin kiralanması gündeme gelebilir. Kiradan dönen isimlerden de Zaniolo kesinlikle düşünülmüyor ama henüz bir teklif yok. Victor Nelsson'u Galatasaray yine kampa dahi dahil etmeyi düşünmüyor aslında Okan Hoca Victor Nelsson'u.